Bugün sizlerle Brookhaven'da hile kullanıp uçacağım. Evet. Azıcık şurayı çekemez miyim? Şunu abi. Heh. Evet, şimdi şunu şuraya biraz çekelim. Evet arkadaşlar, şimdi uçuyorum. Bakın. Sesini azıcık açalım. Evet, içinden de geçebiliyorum hızlı olduğum için. Şimdi ev arayacağım. Oyunda ev yok galiba. Ev kameraları boş. Hepsi boş. Ben nasıl bir sunucuya girdim ya? Ha, ben nasıl bir sunucuya girdim? Kaç kişi var burada? Ya hay böyle sunucu mu olur? Neyse. Şimdi şöyle şey yapalım. Ne yapalım? <laughs> Neyse. O zaman şu anda açılamaz. Açıyoruz mu? İnşallah banlanmam. Neyse. Karakter yapalım bir. Bunlar ne? Hiç oyuna çok uzun zamandır girmiyordum. VPN'le girdim ya ondan arkadaşlar. Parla derken. Parla yazıyor ama neyse. Şimdi şuradan bir kıyafet bulursak hazır. Hazır olarak giyerdik. Neyse. Şimdi şu hangisiydi? Bir saniye arkadaşlar. Unuttum. Şuydu galiba. Şu mu? Wow wow wow. Hey hey. O zaman bu yok yok o değil. Şu. Hay aman ya. Bu da değil. Şu da değil ama. Bu mudur? Bu da değil ama. Bu da değil abi. Ay çıldıracağım. Nasıl bulacağım ben bunu? Abi ben bunu nasıl bulacağım?
Ha, bu yanlış mı hatırlıyorum? Evet bu. Şimdi şunların hepsini şöyle yapalım arkadaşlar. <laughs> ASMR yapmıyorum. Kıyafet. Şimdi şuradan bir kıyafet bulmaya çalışayım. Şu kıyafet garip geldi bana. Neyse bu olmasın. Neyse şuradan bir hacker çok mantıklı. Çıktı. Evet çok mantıklı. Çünkü mantıklı, biz bir hacker'ız ya. Neyse, altta hacker olsun. Hacker, hacker, hacker. Hacker değil mi? Hacker. Hacker diye yazılıyor. Hacker diye okunuyor. Şu şey ne yazdık? Neyse. Hacker. Böyle mi abi? Ne yazacağız buraya? Neyse hacker bir şey bulursam giyerim. Parti var. Bir şey buldum. Üstüme de mi onu giysem lan? Onun şeyi vardı hatırlıyorum çok net. Abi şu yukarıda değil mi? Yukarıda değil mi? Abi beynim yanıyor benim. Neyse ben bulayım geleyim. Evet arkadaşlar takımını buldum. Şimdi şunu ayarlayalım. Ten rengi mesela. Şu, yok yok. Şu, abi. Şu daha iyi. Zombi gibi işte. Ben sanki şöyle yapıp şöyle bir daha basınca yok oluyordu. Neyse. Şu gözümde bari yok olmasını sağlasaydım. Çok olmaz. Çok kötü durdu. Şu bak şu. Hiç olmazsa en iyi bu. Şu tamam yaptım. Hacker olarak duruşum olacak. Bir bakalım.
Şunun zıplamasına bakalım. Oh my god, no. Şimdi saç. Evet, şimdi daha. Hacker diye bir şey aratamıyorum. Hayır, şunu ben böyle yapmam asla. Ya bu yaparım ya bu. Abi bu çok kötü. Bu benim şu neymiş? Şu da kötü. Şu. Bakayım şurada hacker nasıl oluyor. Ah, yaptım. Abi kafam olmuyor ki. Şu olması gerek kafamın. Bu. Bu mu? Şu. Sen oldu mu az önce bir şey yaptım ben oldu. Ne oldu? Evet. Çok iyi. Hayır, şöyle yapalım. Evet, hacker. Evet. Evet, bu daha iyi. İsmim de tabii ki de 010101. Şimdi daha iyi. Evet, şimdi daha iyi. Şimdi bir uçacağım ben. Evet, şimdi bakalım sunucuda kimler var. Ben bu sunucudan gideceğim ha. Neyse. Evet, gerçek bir hacker olduk. Tabii oyunu hacklemesek de. Bu arada telefon bayağı ısınmış. Bu video umarım size yararlı olmuştur. Ne için söyleyeyim. Hackerlık hiçbir işe yaramıyor. O kadar. Bu kadar. Neyse, başka sunucuya geçelim. Evet. Bir etkinliğe katıldım. İyi. Şimdi ne oldu? Etkinlik. Kaç kişi var? Umarım çok kişi vardır. Şunu da şunu da şuraya. Evet, sıra bekliyorum.
Evet. Sıra bana geldi herhalde. Sunucuya katılıyorsunuz dedi ve oldu. Ve bu ne? Bak. Ne oluyor? Ne çalıyormuş?
Akan terus bertahan hanya untukmu.
Abi ben böyle şarkının içine
Biarkan dunia mencoba, tapi cinta kita abadi.
ne oluyor?
Oh, cinta
Bizim o şarkıyı teliflemem çok pahalı. Uçak komutlarımızı giriyoruz. Abi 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 girilmiyor abi. Ha, şöyle bastım bastım. Fly ve 3. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet, açıldı. Ama arkadaşlar neden Arapça yazdığını bilmiyorum. Tövbe bismillah abi, o boy ne? Evet, şunu şöyle abi abi abi. Abi geçemiyorum. Evet, geçelim şöyle. Geçtim. Şöyle belirteyim, geçtim. Daha şimdi çıkalım. Tak. Türk, Türk, Türk. Türk'üm.
Evet. 3. 3 nedir abi? Çok az. 3 gelirse size hile açılacağını göstereyim. Benim de siz biliyorsunuz. Aradık işte. Şaka gibi. Ve bak geçemiyorum. Umarım telif yemem arkadaşlar.
Al bir geri geldim. Aşırı çocuk ya arkadaşlar. Birisi çok üzüldü. Ben biraz şey arkadaşlar. Evet ama bam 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 kötü oldu. Aslında ben oraya tekrardan gireyim mi? Gireyim arkadaşlar böyle. Evet, bir şey daha var. Şöyle şey. Galiba bakın arkadaşlar çok güvenmeyin. Galiba budur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu olabilir. Evet. Red Z bu. Galiba yok bu. Ay pardon. Şuna tıkladım. Ve şuna tıklayınca evet şey oluyor. Oha, ne oluyor anasını? Şimdi ben bir şey yapacağım da. Wow, bu değil, bu değil, bu değil. Bir şey deneyeceğim. A yazacağım bir şey için. Şimdi bu turuncu, tamam. Ve çok iyi. Çünkü turuncu olması gerekiyor zaten. Pardon. Şuna basarsak ne oluyor? Şuna basalım. Pardon, pardon, bu değil. Şuna basalım. Sonra şunun açılması lazım. Heh. Evet, buna nasıl bir troll yapabiliriz? Abi. Evet, bana nasıl bir troll yapabiliriz?
La bir saniye, bunlar bana bakın. Bunlar bana nasıl geldi? Hiçbir fikrim yok. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Abi çok fena trolleniyorum galiba. <laughs> Kendimi trolledim. Ay kendimi mi trolledim? Bana mı öyle geliyor? Abi bu ne? Abi lütfen lütfen bunu kaldır, lütfen kaldır. Ne oluyor ya? Abi dur, teleport at. Teleport at. Evet. Sıçtım arkadaşlar. Bu kadar fazla teleport at. Evet. Bir saniye. Hayır. Evet. Lobiye git. Başka bir yere gitme lütfen, gitme. Ya neden gidiyorsun abi ya? Of. Ha bak, buna basınca ışınlanabiliyorum. Abi. Çok fena şeyler oluyor. Neden öyle şeyler oluyor arkadaşlar? Çok güzel. Evet, ne oluyor şimdi? Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Evet, pardon. Değil. Evet, şuna bakalım. Sırt çantama bakalım. Ve bu ne? Arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Hiçbir fikrim yok. Lütfen ne yapıyorum diye sormayın. Çok garip şeyler oluyor. Evet. Oyunu bozdum. Teşekkür ederim. Kendi oyunumu bozdum. Lütfen teşekkür edin bana.
Şuradan da şöyle bir gelirse. Abi ben gerçek bir hacker. <laughs> Troll Brookhaven'da şimdi yani şey de olmasın ama ya. Böyle olmaz ki. Kill. Kill. Kim? Kim ama bak kim? Unuttuk kimi? Lütfen beni. Ay beni. Şimdi şuraya kill. Kill. Lan ne oluyor? Neden böyle oluyor? Ben buraya kill yazarsam ne oluyor? Kill olmuyor. Buraya fly yazarsam o da olmaz da. Evet, ben neden böyle oturuyorum? Evet, oyun içine sıçtık. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Sıçtık oyunun içine. Evet, 22 dakikalık video. Neyse, bay bay arkadaşlar.